Merhaba arkadaşlar, Şok Market dokuz Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Pilsan marka A T V geliyor altı watt gücünde. Satış fiyatı bin yüz doksan dokuz lira olacak. iki yıl garantili. Slazenger futbol voleybol topu yüz doksan dokuz lira adet fiyatı. Oyuncak karavan yüz yetmiş dokuz lira. Balık olta seti kırk dokuz doksan beş. Melisa bebek aksesuar ve balon seti altmış dokuz doksan beş. Çilek makyaj seti kırk dokuz doksan beş. Monster ana karakter bebekler iki yüz doksan dokuz lira. Jurassic World dinozorlar adet fiyatları yüz kırk dokuz lira. Cars çek bırak arabalar doksan dokuz doksan beş. Oyuncak gitar yetmiş dokuz doksan beş. Polly Pocket ve arkadaşları seksen dokuz doksan beş. Jurassic World mini dinozorlar yirmi dokuz doksan beş. Pizza sunum seti elli dokuz doksan beş. Mitralyöz köpük tabanca elli dokuz doksan beş. Kadın üçgen kaplı sütyen balensiz yüz yirmi dokuz lira. Kız çocuk desenli slip ikili otuz dokuz doksan beş. Erkek çocuk boxer ikili elli dokuz doksan beş. Kadın kaş korse slip ikili elli dört doksan beş. Kadın jogger pantolon yüz kırk dokuz lira. Kadın kaş korse atlet altmış dokuz doksan beş. Kadın dantelli babet çorap yirmi iki doksan beş. Kadın pilates çorabı yirmi dokuz doksan beş. dört kapaklı iki çekmeceli gardırop üç bin iki yüz yirmi dokuz lira. Kitaplık Atlantik çam yedi yüz yirmi dokuz lira. Sürgülü gardırop antrasit beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. sekiz raflı çok amaçlı dolap bin iki yüz yetmiş dokuz lira. Konsol Atlantik çam bin yüz doksan dokuz lira. Orta sehpa antrasit sekiz yüz doksan dokuz lira. T V ünitesi dokuz yüz doksan dokuz lira. Kapaklı çalışma masası bin yüz kırk dokuz lira. Asus sekiz gigabayt RAM beş yüz on iki gigabayt S S D hard diske sahip olan bilgisayar on bin iki yüz doksan dokuz lira. dokuz bin B T U klima on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Queen mutfak seti iki bin dokuz yüz kırk dokuz lira.
Beyaz tablet yedi inç bin doksan dokuz lira. Taşınabilir mini led projeksiyon bin üç yüz doksan dokuz lira. Çamaşır kurutma makinesi on bin yedi yüz doksan dokuz lira. Çamaşır makinesi on kilogram on bir bin iki yüz doksan dokuz lira. beş çekmeceli derin dondurucu altı bin beş yüz doksan dokuz lira. dört programlı bulaşık makinesi on bir bin dört yüz doksan dokuz lira.